Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Troll Map'te kupa kasma bölümü 2'yi çekiyorum. Şimdi burada ben El Primo ile yapacağım. Troll Map bu da her zamanki gibi. Troll Map'in 3. bölümünü gelmesini istiyorsanız 5 like gelsin. Kanalımız 34 abone. Yavaş yavaş artıyor. Şimdi buradan ortaya geçip onlara dalacağız. Gel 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 babam. Tamam, aldık. Şimdi bize bulaşamazlar ha. Gelene kadar bunları mahvederiz. Yok yok. Gelsinler. Şunlar şöyle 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 yaptık mı tamam. Bizim takım da gelmesi lazım ya. Biteriz yoksa. Hemen gelmeleri lazım ya abi. Bittiler hemen. Şöyle ah, yanlış bastık. Kaldık. Kazanacağız galiba. Troll ya. Hemen kazanıyoruz. Gelsinler. Bas şuradan. Tamam, aldım. Şuradan şuna da dalalım. Kazandık. Tamam. İlk maçımızı El Primo ile kazandık. İkinci maçımızı da neyle yapalım? Şöyle. Jacky ile yapalım. Hepsini birden yok edelim. Troll Map'te bebeler gibi hep kupa kasma taktikleri. Vay vay vay. Sonra diyorsun neden kupa yükseliyor? Dağıttık hepsini. Darma duman ettik. Bu troll maplerde tek hesaplaşmadan daha kolay kupa kasarsınız. Oo, ben bile dokunmadım. Bizim takım yok etti. Evet. Şimdi evet, şuradan. Şimdi şunu da yok edelim. Tamam. Bize daha kimse karışamaz. Geleni gideni yok ediyoruz ya. Vallahi noob bunlar. Evet, hadi hadi gel bakalım gel. Şuradan aldık mı bunları? Tamam.
Şuradan şunu da aldık mı tamam. Maç kazandık. 9 düşman yok et görevimiz de tamamlandı. Şimdi hangi karakterlerle oynasak? Şimdi ben şeyle oynayacağım ya. Jesse. Jesse ile oynayalım. Jesse ile ne yapacağız? Üçüne birden vuracağız. Taktik. Spike, Surge. Çok iyi. Şu Surge ya şey olsaydı, başka bir karakter olsaydı daha iyi olurdu ama hani biz karar vermiyoruz onlara. Evet. Tamam, yok ettik. Yok ettik. Benim şeyi de buraya koyalım. Hemen gelince bizi yok edebilirler. Hemen, hemen yok ederler. Hemen, hemen, hemen. Hemen şuradan şöyle. Hemen şuradan şöyle. Tamam, bunu da aldık. Tamam. İyiyiz. Çok iyiyiz. Tamam. Evet. Şunu şuraya atayım. Gelecekler kesin. Hadi abi. Darma duman etmesinler ya. Darma duman etmesinler. İstemiyorum. Ha, onun şeyi bizi darma duman etti. Canımız çoğalması lazım ya. Abi abi darma duman edecek bizi. Geber lan geber. Ha. Geberdi. Evet, o da geberdi. Tamam. Şuradan şunları da alalım. Abi 10 elmas olmadık ya. Tamam. Gel gel, şunu da şuradan alalım. Evet, şunu da şuradan. Tamam. Tamam, şuradan şunu da aldık. Evet, tamam. Ben öldüm. Öldüm ben. Özel gücünü attı. Dayanabilecekler mi? Dayanırlar ya bizim takım. Vur vur vur. Adam ne yapıyorsun lan? Ay boş boş duruyor bunlar. Allah. Bu ne lan, işkembe yeri resmen. Abi ben kaç kişi öldüreceğim ama bizim takım gelsin. Şuna bak lan. Kazandık. Şuraya gideyim ben. Tamam. Bu maçı da süper şekilde kazandık. Hiç kaybetmeden. 24 kupamızı rahat aldık. 24 kupa cepte. Bayağı iyi. Biz gene bir kupa kasalım. Başka bir karakterle de oynayacağım. Jackie görevi varmış. Bir dakika, Jesse. Jackie değil, Jesse görevi varmış. Onda bir kere daha oynayalım bari Jesse ile. Bitsin. Sonra da videoyu kapatırım. Bayağı oldu. Evet, şunu şuradan like atmayı unutmayın. Unuttunuz galiba. Like atıp abone olmayı unutmayın. 5 like gelsin bu videoya.
Tamam, darmaduman ettik. 5 kişi sayılırız. Çünkü bizim yardımcılar da var. Tamam, bir kişi daha aldık. Şunu atayım da şuraya. Aldık aldık abi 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 öleceğiz. Geber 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 abi. Abi. Ama bizi de gebertti. Bizim adam diğer tarafa gitti galiba. Ben de diyorum. Tamam. Neyse, şuradan ödülümüzü alalım. Bir dakika, görevler kısmından 3 maç kazan diyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. 5 like gelsin ne olur. Yani videoya emek veriyorum. 720p kalitesinde çekiyorum. O yüzden 5 like'inizi alırım. Bay bay.